Ee, ben şimdi Demir Elo'da giriyoruz. Ben kırk vuruyorum. Yayın linki atıyorum. Herkes beni hile sanıyor ve yayına geliyor. Ah lan.
Oğlum.
Ay amına koyayım.
Kanka ben
Koş koş.
Oğlum var.
Orospunun çocuğu.
Spike B'de düştü.
Oo Zafer rezilsin. Oo Zafer rezilsin kanka.
Heyecanlandım.
<laughs>
Bunlar pushuyor, biz de adamlara pushlayalım, gelin. üç yüz I Q.
Zafer sen çok zeki bir adamsın galiba.
Babam babam. Dolduruyorum. İndi. Düşman yerde. Üç.
Kanka sakin olun, ben varım.
Nasıl bir orospusun?
Lan fake ver.
Bir de yukarıda Zafer. Yukarıda neler?
Helal.
Oha!
Bir canım var ha.
Tam bir orospu ya. Tam bir orospu ya. Beyler. Gel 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 gel. Oh, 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 oh.
sekiz.
Oh yeah yeah yeah. Oh yeah yeah.
Nereye gidiyor? Oyna.
Kanka kırın şurayı.
Ay amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Zafer ya kankam benim ya.
Oğlum ne yapabilirim?
Seni çok seviyorum.
Ben de sana canım benim.